Başında bir dert mi var? Var. Ne derdin var? Söylemem, sır. Ha, tamam. Var yani. Var mı bir derdin var? Vardır. Vardır. Senin de vardır. Ama söylemezsin şimdi. Haklı, insan derdini açmak istemez. Açmamak lazım zaten. Açma zaten öyle. Alamını kalbinde tutup kimseye açma. Zira elemin zikri de bir güne elemdir. Derdini içinde tut, kimseye açma. O derdi anmak da ayrıca elemdir. Başına iş alma yani. Allah'a arz et. Kalsın içinde diyor. Nasıl çözeceğini bilemedin. Derdin öyle duruyor. İçine taş gibi oturdu. Ara sıra da böyle vuruyorsun ya hani. Bazıları burasına vurur. Bazıları burasına. Kim başına vurur? Akıl hatası yapan. Aptallık yapıp başına iş alan, ah kafam der, kafasına vurur. Gönül suçu işleyip derde düşen, ah der, bağrına vurur. Tamam, derdin var. Ve çözemiyorsun. Nasıl çözeceğini sana şair söylesin. Bir ah-ı sehergaha bakar ukde-i derun. Nitekim goncaya küşadı badı seher verir. Tabii anlamadınız. Değil mi? Gonca nedir bilirsiniz. Bilir misiniz? Nedir gonca? Hani henüz açılmayan gül. Böyle duruyor. Açılır. Goncaydı, gül oldu. Ne zaman olur? Seher yeli eser, goncalar gül olur. Goncayı açan seher yelidir. Senin de içindeki ukdeyi, sıkıntıyı, derdi açacak olan seher duasıdır. Bir ah-ı sehergah. Bir ah-ı sehergaha bakar ukde-i derun, nitekim goncaya küşadı badı seher verir. Günahkar dille dua edersen kabulü zor. Zor. Peki nereden bulalım günahsız dili? Bunun bir iki yolu var. Garibandan dua al. Onun günahı olsa bile o günah seni bağlamayacağı için eğer o sana dua ederse günahsız dille dua etmiş olursun. İkinci yolu şu: kendi derdine dua etmeyi arka plana at.
Onun derdi için dua et. Kardeşin, sevdiğin, tanıdığın, tanımadığın, din kardeşin için dua et. Haberi bile olmasın. Hatta ona söyleme de. Sen ona dua edince alemlerin Rabbi bir melek yaratır. Hususi işi şu. İşi şu. Ya Rabbi bu kulun filancaya hayır dua ediyor. Ona ne istiyorsa önce kendisine ver. Bu duayı kim etti? Melek. Melek günahsız. İşi gene kurtardı. Üçüncü şart, seher vakitlerini kaçırma. Ben küçük yerlere davet edildiğimde daha çok sevinirim. Neden? Herkesle göz temasım olur, herkes anlar, dinler. Büyük salonlarda pop konseri olur. Basketbol maçı olur. Ama şu konuşma olmayabilir. O yüzden bütün dikkatinizi toplayın, boş dönmeyin. Ben bu salondan yarın ne çıkar bilemem. Burası Diyarbakır. Burası Lice. Abdülhamit Han merhum bizdeki okumuşları adam olsunlar diye Avrupa'ya göndereceği zaman Ali Emiri İstanbul'da feryat etti. Sultanım, gözünü seveyim, şu fakirin sözünü dinleyin de Avrupa'ya göndermeyin bunları, bunlar bozulur. Adam olsun istiyorsanız Diyarbakır'a gönderin dedi. Adam Diyarbakır'da yetişir dedi. Ali Emiri böyle bir adam yani. Hemşerimiz. Hatırlıyor musun doğduğunda ağladın. Herkes güldü. Adam gibi yaşa. Giderken uğurlayanlar ağlasın, sen gül, son gülen iyi güler.
Çok kıymetli Hayati İnanç hocamız sanatla, edebiyatla dertli bir insan. Tabii bizler de kendi ilminden, kendi tecrübesinden faydalanmak burada bizler için çok şerefti. Buluştuk. Bundan dolayı da hocamıza çok şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.